Ella quiere que la haga suda, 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 suda. Ella quiere, ah.
Bayağı havalılar lan. Abi Türkiye'de yani böyle bir klip başlangıcı yok. Klibin zaten buradan iyi olacağı yani belli. Adamlara baksana ya, çok yakışıklılar. Abi çok yakışıklı ya. Acayip havalı var ya. Bayağı iyi müzik girdi. Oha, çok iyi ya. Harika, yemin ediyorum harika. Abi, İnsan istemsizce kafasını sallayası falan geliyor. Kalkıp dans edesi geliyor. Çok havalı ya. Abi şu gri saçlı var ya, en çok onu beğendim şu an. Şu da çok yakışıklı ya. Şu var ya abi. Şimdi Türk kızlarının bize bakmamalarının sebebi belli oldu. Bunlar varken bize niye baksınlar abi? Çok iyiydi ya. Şu abi, şu gri saçlı ve şu ortada kahverengi saçlı çok beğendim. İkisi de çok. Zaten hepsi birbirine benziyor. Hepsi birbirinden yakışıklı ya. Ya bunun saçı pek yakışmamış. Valla hareketlere bak. Türkiye'de bu hareketi yapsalar keko derler. Ama orada gayet cool oluyor. Pantolonuna bak. Hadi. Adamlar bence orada var ya, harcanıyor yani. Daha çok, daha fazla izlenmeleri lazım. Çok havalı be. O tipten şey yapıyorlar. <laughs> Çok iyi ya. O gömleği mesela bizden birine giydirseler bakkal çırağına benzeriz. Ama adam da gayet cool duruyor. Ve çok iyi, çok yakışıklı duruyor. Hepsi birbirinden gayet cool.
Nothing to do. Hey, listen. Monday, I have nothing to do. Tuesday, I have nothing to do. Wednesday, I have nothing to do. Thursday, I have nothing to do. Friday, Saturday, nothing to do. Sunday, come.
I have a date. I have a date.
Ya sen benim aklımı mı alacaksın çılgın? Ay çok tatlı ya. Ben böyle yakışıklı karşısında gerçekten dayanamam falan. Ay Allah'ım, kalbim uçacak zannettim. Ay maşallah, Allah neler yaratıyor ya Rabbi ya. Neler yaratıyor bakışlardaki tatlı, seksi, sempatik, estetik o gördü. Ben etkilendim. Ben etkilendiysem herkes etkilenir.
Call me when you want, call me when you need.
Evet.
Call me in the morning, I'll be on the way.
Diyor ki yaptın mı, ayarlı mı diyor.
Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way.
Mükemmel bir değişim. O çocuktan sonra bu çocuğun çıkması çok yakışıklılıkta evrim geçirdi. Nutkum tutuldu kız. Değişim böyle olur dediklerimden birisiydi işte bu. Mükemmel değişim. O sonda çıkan çocuk bakışı çok mükemmel.
I have a date.
Evet.
I have a date.
Aa, ya.
Bak kardeşim geliyor, bakışlara bak. Hadi lan oradan. <laughs> Ay öleceğim. Yürüyün gidin lan oradan. Kimsiniz köpekler? Ay öleceğim, çok güzeldi. O sondaki hareket çok güzeldi ya. Adamın hayat felsefesi o. Siktirin gidin. Ay Allah'ım ya Rabbi, iyi ki bu videoyu izledim. Bak kendime geldim. Vallahi billahi kendime geldim. Bu çok iyiydi. Bu aralarında en iyisiydi bana göre. Merhaba, nasılsın canım? Siktirin gidin. Öyle bir
'Cause mama, I'm in love with a criminal. And this type of love isn't rational.
No stopping. All she got from the waist down. Watch throwback.
<laughs>
호비 형 그렇게 자요? 나 이렇게 자는데?
찾았죠? 자석인가요? 여러분.
보여줘. 선풍기는 쐬는 게 아니야. 제이홉.
아! 아, 진짜 뭐야? 와, 대박. 왜 저 바로 올려요? 인생이 거의 사람 자체가 뻥이네.
커피是喝点那个，可不要吃肉，可不能吃，
아우, 속옷이 예쁘네요. 네.
뭐야, 뭔 일이야?
네?
무슨 소리 안 났어?
아무 소리도 안 나는데.
나가겠다. 띵동. 시킨 밥이 왔다. 띵동.
İşim mümkün. Gündüz zor, gece zombi zor ya. Tütü maşallah maşallah, 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maşallah. Pıh tütü maşallah, pıh tütü maşallah maşallah. 40 kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maşallah. Pıh tütü maşallah.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Toplasam o öğütleri buradan köye yol olur. Toplasam o öğütleri buradan köye yol olur. Ana baba bacı kardeşler günümde el olur. Ana baba bacı kardeşler günümde el olur. Namus belasına kardeş döktüğümüz kan bizim. Namus belasına kardeş aldığımız kan bizim.
Baba evinde prensesler gibiydi. Narin elleri sıcak sudan soğuk suya değmedi. Her şey daha güzel olacak zannetti, evlendi. Allah cezasını verdi.
Damn, what is that, bro?
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok kalpte yaralar. Vay hayatın yalan ay. Ay ay ay, sevmedim deme.
Duvarda elekim olur, el kızı melekim olur.
That my best friend, she a real bad bitch, got her own. That my best friend, she a real bad bitch, got her own.
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
İstersen yak, savur, dağıt beni, yarala.
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bon gibi gelir sana belki de aynı ton gibi delik gelebilir ama aynı fon.
Katlanarak her an katlanarak from zero fero hero bro şak gada nak.
Nefesim resim çizer cama. Alışmışım her gece keder ve gama.
Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok.
Nikahımız kalpte kıyıldı, bu yüreğin sahibi sensin. Vurgunum, düşkünlüğüm, melekler seni bana yazmış.
비록 저희가 어떤 모습으로 돌아오더라도 같이 신경합시다.
Pero pa' montarlo aquí tengo la pieza, oye.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga.
Running through the parking lot, you chased me and you wouldn't stop. Tag, you're in, tag, tag, you're in. Grab my hand, push.